Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Başlıktan da gördüğünüz gibi P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. P U B G Mobile videosu atayım dedim. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi kostümümüz böyle, kask desenlerimiz falan filan böyle. otuz iki seviyeyiz, çerçevemiz falan böyle, kötü bir şeyim yani. Botum ben. Üzgünüm. Ee, başka arkadaşlarımla filan da V S atacağız. Arkadaşımla böyle böyle atıyorum. Arkadaşımla P U B G, arkadaşımla V S, arkadaşımla o budur şudur. Arkadaşımla WoW'da e, otopark. Sonra arkadaşımla ne desem, kuzenlerimle P U B G, sonra e, U M P M dört V S'si falan filan. Öyle şeyler yapacağız derken maçımıza başladık. Gözükmüyorum. Gözük... Heh, gözüktüm. Ya şu karizmaya bak be. Neyse. Arkadaşlar ben keskin nişancıyım. Hem keskin nişancıyım hem pusucuyum. Benim lakabım pusucu. Arkadaşım beni gördü, V S attık. Dedi ki ben ömrüm boyunca senin kadar böyle pusan birini görmedim. O bile şaşırdı ben bu kadar pustuğuma. Ee, onu anlattım, beni dinlemedi, lakabımın pusucu olduğunu anlamadım. Sonra maçta bir ağlattım onu. Sonra inandı pusucu olduğuma. Neyse başladık şu an. Ben e, keskin nişancı oynayacağım. Ya da keskin nişancı oynamasam mı? Yok ya, bugün keskin nişancı oynamayalım. Keskin nişancıya gerek yok bence derken hemen şöyle bir dikiz açtık. Tamam, burada kimse yok, temiz. Ee, kanalıma tekrar abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Adamlar galiba bot. Adamların mekanına geldim. Adamlardan ses seda yok. Bu arkadaşımız da öldü arkadaşlar. <gasps> Bismillah. Oo, ben keskin nişancı oynayacağım o zaman. O zaman abi siz kaşındınız. Bunlar benim keskin nişancı modumu bilmiyor. Bunlar kaşındı abi. Siz kaşındınız. Seni gördüm orada, soldasın. Burada da biri vardı. Tam bu gitti. Şurada biri vardı, bunu almışsınız. Şöyle bir dürbün açtık. Ee, aha bunu aldım. Bak bunlar daha benim keskin nişancı modumu bilmiyor. O yüzden bana bulaşmayın bak. Bak bana bulaşırsanız sonunuz kötü olur. Ama tamam ben yine bulaşacağım diyorsanız da sıkıyorsa gelin abi. Sıkıyorsa gelin. Sıkıyorsa gel. Oy oy oy. Aa! <gasps> Canıma bak. Sadece canıma bak diyorum.
Burada birazcık can doldur, mermi yenile. Tamam. Gel gel gel. Senin artistin kim lan? Hayır dur oğlum. Çok iyi, bunu da aldık. Aha. Şurada biri daha var. Avuk. Avuk'ta güzel oynarım. Diyeceğim ve şimdi öleceğim, izleyin. Ben ne zaman iyi oynuyorum desem nazar değiyor. O yüzden ben kötü oynuyorum. Şimdi nazar değince. <gasps> Bak yine canım bir. Son dakika can birde yakalıyorum ha. Şu canı da toplam. Canımız bir. Üç leşimiz var. Ee, daha yeni başlıyoruz. Daha kaskımla yeleğim sıfır. Şu köşede birileri oluyordu. Burada birileri yok. Aha. Şurada. Oy. Oy. Hangi silahta? Groza'da şu an. Bekle. Şu köşelerden köşelerden pusa pusa. Ben pusucu modumu oynarsam maçta win alırız. Oynayayım mı? Bak şurada biri var. La bir numara gidiyor, ölecek şimdi. Hadi oğlum bak pusucu moduma giriyorum. Adam benim burada olduğumu bilmiyor bile. Pusucu modumu oynayacağım. Hele bir buradan çıksınlar. Şöyle gözü bir aç. Kimse yok. Aha. Dur bakayım. Aha. Aa! Ya son dakika görmedim ya abi. Tamam abi. Tamam, sakin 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 sakin. Sniper modundayız. Daha elde tavadalar. Ah, onu öldüremedim. Şimdi öldürdüm. Tamam. Güzel gidiyor. Bu maçta win almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Victory. Ben sonuncu olayım olmayayım benim hiç umurumda değil. <clears throat> Önemli olan benim kazanmam. Ben kazandım mı kazandım, bu kadar. Sonuncuyum, dört yaşım var, umurumda mı değil. Şimdi az önce bir iki maç alıştırma yaptım. on sekiz leşle ben birinci olmuştum da. Ee, şimdi nazar değdi. Niye değdi bilmiyorum. Değsin bana ne. Şimdi bir el kütüphane atacağım. Ama kütüphane kötü olabilir. Tam yine yine. Yine silah oyunu atalım.
Adamlar güçlü mü? Bir bakayım. Evet. elli dördü var, kırk dördü var, otuz dokuzu var, on dokuzu var. on dokuzu alırım. otuz dokuzu alırım. kırk dördü alırım. elli dört çok zor. Bizde kırk dört, yirmi iki, otuz iki, yirmi sekiz var. Adamlar bizden daha güçlü ama seviyeye değil oynayışa bakarız. Bu kadar basit. İlk de Temptation verdi. Temptation'da iyiyim yani, umarım iyiyimdir. Şimdi bak. Çıktım bak. İlk de şimdi de alacağım. Oy. Tamam. Sakin sakin sakin. Oy. Çok pis hasar verdi. Bir de kafama yedim. Neyse. Ama bu el pusucu modumu mu oynasam? Bilmiyorum ya. Pusu mu oynayayım? Bak şurada biri var. Öldü. Pusu modumu mu oynasam? Ne oynasam? Ah merhabalar. Abi nasıl ya? Adam Allah Allah. Allah Allah. Ya ben bu el keskin nişancı oynayacağım ya. Bu el bir keskin nişancı gider. Aynen. Bu el bir keskin nişancı oynayalım. Aha. Aha. Göster kafanı, göster göster göster. Of. Aha. Ya lan nasıl ya? Bari bir leşim olsun. O da oldu. Ya bari iki leşim olsun. Bak iki. İki leş istiyorum. İki adam öldüreyim. Ben iki adam istiyorum. Bu kadar. Bak başka bir şey de değil. İki adam tek. Doğru bakalım. Bismillah. Ya abi bu vektörün can ya mermisi ne kadar az ya. Ya çok hızlı bitiyor ya. Ya o kadar hızlı bitiyor ki ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Hem burada duracağım hem burada. Adam nereden gelirse gelsin bak. Selamun aleyküm aleyküm selam. İkinci leşimi aldım. Şöyle bir zıpladık. Şimdi yine bu iki tarafa da selam. Abi P doksan mı ya? Canı bir ya. Abi saldırın ona doğru. Canı bir.
Geçtim şöyle. Şuraya da geçtim. Aha. Hadi gelin beni öldürün. Ben bak. Abi beni öldürün. Öldürmezin ne yapayım? Üstünüze mi atlayayım ya? Ne istiyorsunuz ya? Ya Allah Allah. <coughs> Pardon. Özür dilerim. <gasps> Bak. Abi yemin ederim var ya. Sen pusuyorsun ha. Ulan bu modumu sen bana açtırttın lan. Sen bana açtırttın bunu. Hadi gel şimdi. Hadi gel. Hadi gelin lan. Yeter lan. Yeter lan, bıktım lan. Siz beni sinir ettiniz lan. Bak o adam yine oraya geçecek. Sonra yine ölecek. Yine oraya geçecek. Yine ölecek. Ama burada da olabilir. Sonra burada da tekrar olabilir. Dört parmak oynuyorum bu arada. Tekrardan kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. P U B G videosu da istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela kuzenimle çekebilirim. Kuzenimle gireriz. Sınıf arkadaşımla çekerim. Oy, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte refleks dediğim buna denir. Refleks dediğin buna denir. Dikizleri aç, kapat. Dürbünü aç, kapat. Şimdiki aha. Aha, onun leşini alamadım. Onun leşini alsaydım o kadar hoş olurdu ki. Bunun da alamadım. Şimdi aha. Oy. Çok iyi. Tam kafasında. Tam istediğim gibi oturdu var ya. Şimdi al bir tane daha. Aha. Dibimde dibimde. Hoppa. Öyle bir dünya yok. Yeleğim birazcık hasarlı. Dikizleri aç. Oo, biz adam bizde mi? Ha, bizde elde tavaymış. Aa, canı bir. Canı bir. Ya! Ya! Neyse, biz bu maçı aldık da. Onlar da elde tava. Kaybedemeyiz. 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 Son dakika ben öldürdüm var ya, bak ben olmasaydım kaybediyordum. Ben bir piyoyum. Aha. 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 altı leş M dörtteyim. Hadi oğlum şu maçı bir victory yapın. Victory! Tut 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 Bu el kaç leşim var acaba? Bu el altı leşim var. Neyse. Size bir e, kostümlerimi falan filan tanıtayım. Sonra da videoyu kapatırız. <clears throat> üç tane destansım tek var. Öyle kostümümüz böyle. Havalı bir kostüm var dostum. Neyse. Şimdi kostümlerimiz böyle. Böyle bir tane kaptan var. Bunu çıkarttım bu arada. Bunu daha yeni süreli çıkarttım. Böyle bir tane kadın üstü var. Bir tane daha kadın. Bu çok havalı bir üst. Bunu çok severim. Kaskları geçelim. Bir tane şöyle destansı bir kaskım, bir tane de böyle bir kaskım var. Destansıyı seçelim. Şapkalarda böyle şapkalarım var. Ee, dur. Ha, aynen. Kaptanın teki. Örümcek adam. Sonra böyle değişik değişik şeyler var işte. Böyle kız peri falan filan var. Gözlüklere geçelim. İki tane gözüm tek var. Bunları kullanmaya gerek yok. Ha. Dur şu şeyi bir çıkart. Heh. Ee, bir tane böyle maskemiz var. Bunu çıkarttık. Çok basit. Çok saçma bir şey. Bunu da çıkarttım. Çok saçma bir şey. Ee, bir tane mumya seti çıkarttım. Daha az önce videoya başlamadan önce. Ee, di açıl. Neyse böyle hacker'ım var. Bir tane daha hacker var. Mumya var. Böyle işte. He dur. Başka ne var? He çanta. Aa, çanta desenim kalkmış. Süreli miydi o ya? Çanta desenim vardı. Pantolon iş, işte üstler böyle. Pantolonlar böyle. Ayakkabım var bir tane. Zengin miyim? Bence çok zenginim. Adamımız Victor. Bir tane aha kutu var. Hemen bir tane kutu açalım. Kutu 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 kutu. Kutu açalım bir tane bakalım. Bismillah yut. Ya bir yürü git ya. Neyse bismillah dedik, hadi YouTube videosu şerefine. Arkadaşlar bakın drop, hani böyle drop var ya şu an. Drop'un sol tarafına basın, çok iyi bir şey veriyor. İzleyin. Puh. Klasik sandıkta var mı? Yok. Askeri sandık. Bu ha bir tane de bundan açalım. Zaten bundan çöp çıkacak. Çok saçma bir şey. Bak yine sol tarafa basacağım, çöp verecek. Sol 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 sol. Çöp. Oy, bu çok işime yarayacak. Ne işime yarayacak Allah'ını seversen ya. Nelerimiz var? Aa, o da kartım var. Yuppie. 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 Aa dur. He, dur bu değilmiş. Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.